Bunu önüne koy, atarım.
Düşecek yine.
Düşürme işte moruk.
E sen düşürdün.
Ben düşürdüm diye sen de düşür. Aşağıdan değil yukarıdan gidelim ben.
Oğlum nereye gidiyor?
Ya çıkarız buradan. Sen devam et sağdan. Biliyorum burayı.
Oğlum geç kalmayalım.
Yok yok buradan çık daha rahat.
Sen bilirsin. Benim acelem yok.
Bunları yapsana.
Oğlum kısa daha iyi gösteriyor. Uzun baksana. Ormanı gösteriyor.
Hamurdur biraz.
Çamur yok oğlum, kuru lan.
Olabilir.
Ya yağmur yağdı mı yakın zamanda?
Balçık oluyor bazen. Hamur değil de balçık oluyor bazen. Geçmiyor ya orman bölgesinde. Anladın mı demek istediğimi?
Nerede?
Moruk düz çık düz düz. Dur bakayım tam düz çık. Oğlum. Ne koktu lan?
Ne bileyim.
Biraz ortam
Kaydı başladı.
Bana bir dokundursana şuna bir.
Ön takımda bir tıkırtı başladı ya.
Oğlum.
<laughs>
Biraz sert amortisörler.
Evet.
Ama hakkını veriyor yani, yalan yok. Ben motoru çok beğendim. Baksana ilerliyor motor amına.
Yokuşta ilerliyor, evet.
İki kişiyiz, ağırız bir de. Her türlü geçerli yani.
İlanıma baktın mı sen?
Baktım.
Açıklamayı okudun mu?
Şuna.
Ne yazıyordu?
Her yer yokuştan çıkıyoruz değil mi?
Hayır. Not çıkamadığı yokuş yoktu.
Aa, ya. Oğlum bir de şeyi de çok şaşırdım. Bizim yokuş ikimiz çıktık ya.
Ha, oğlum Emre abi ne dedim, onu nasıl çıktı ya oradan diyor.
Çok şaşırdım.
Dedim çıkıyor.
Çok şaşırdım ya.
Oğlum oradan daha...
Aga bir de şey yani, nasıl diyeyim sana, zorlanmıyor ki amına koyayım.
Ha.
Çıkıyor yani motor.
I like you to me like you, I like you to me like you, I like you to me like you,
Moruk, nereden gideceğiz? Sağdan gideceğiz muhtemelen.
Ben ne bileyim oğlum.
Dur bakayım. Sağdan git, sağdan.
Emin misin?
Bilmiyorum ki. Soldan mı gitsek ya?
Oğlum bizi nereye çıkaracaksın sen?
Ha? Bir dakika dursana bir. Sağdan mı gidelim, soldan mı gidelim?
Oğlum ben ne bileyim, ben bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum. Soldan git ya. Sen ne diyorsun?
Oğlum ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Tercih yapmamız gerekiyor.
Ben sağda değilim, ben solcu değilim. Ne bileyim.
Ben de bilmiyorum. Sen de sana sor.
Oğlum aç konuma bakalım.
Doğru söylüyorsun. Benim şey yok.
Dur.
Şarjım onun şöyle. Bak bakalım Hamza baba.
Amına koyayım ya. Yolu bilmiyorsun, yürü diyorsun. Nereye yürü amına koyayım?
En azından düz ayak. Orası çok şeyli yokuşu ya. At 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 at. Şeyler niye söndü? Amerikanlar. Nasıl oldu lan o bir anda kapattın açtın? Çalışıyor mu öyle? Vay amına koyayım. Çok teknolojik bir motor. Yine kapandı. Hadi bak bakayım nereden gidiyoruz ya?
Sağdan gösteriyor.
Emin misin?
Oğlum bu ne böyle ya?
Dayıoğlu gel ya, yürü yürü.
Sağdan.
Sağdan gidelim ya.
Atla.
Ben süreyim ya.
Ya atla Mustafa ya.
Ben de kim mi lan psiko? Benim için önemli.
Yollar çok kötü Mustafa, bildiğin gibi değil.
Ben baklava sevmiyorum moruk.
<laughs> Aha bak şimdi de dörtlü yanmaya başladı. Bak ağır ağır yanıyor bir de orospu çocuğu.
Hadi bak.
Acayip bir şase var bir yerde.
Yani motorun az bir şeye ihtiyacı var. Sevgiye ihtiyacı var.
Moruk ben seveceğimi sevdim, artık uğraşamıyorum.
Doğru söylüyor.
Ondan satıyorum zaten.
Doğru söylüyor.
Harbiden seveceğimi sevdim. Neler yaptım oğlum.
Parası olan adam yapsın şimdi keyifle binsin değil mi?
Oğlum baştan yarattım lan ben bu motoru. Tövbe haşa.
Tabii canım. Buraya gelmek kolay değil ya.
Yani baştan yaptım bu motoru. Yaptık, Emre abi sağ olsun.
Büyük başarı.
Emre abi olmasa bir şey yapamazdık da.
Biliyor musun?
Oğlum buradan döneceğiz herhalde.
Bilmiyorum. Ben bildiğim
Ya bizi nerelere getirdin ya.
Ne diyor?
Düz.
Ha, tamam düz git kanka.
İleriden. Sen şunu tutsana.
Ver bana. Sol elime ver.
Ha öyle tut. Ben görüyorum, ben görüyorum.
Görüyorsun değil mi?
Aha. Oy ananın amına koyayım. Bu ne ya? Mayın tarlası amına koyayım ya.
İkinci Dünya Savaşı'ndan görüntüler.
Vallahi ya. Bu ne amına kodum işiydi.
Almanya Nazilerle İngiltere karşı.
Neden o lanet Alman paltosunu giydin?
Üşüdüm. Üşüyorum diye.
Üşüyorum.
Üşüyorum. Neler neler ya. Ananı avradını.
Ya o filmde lavuğun teki yere dökülen yemeği yiyor ya, eğiliyor.
Aga sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar neler yaşamış.
Oğlum savaş çok kötü bir şey ya. Savaş çok kötü.
Hiç kolay bir şey değil ya. Moruk şu ekrana bir dokunsana ya. Görünüyor mu? Ha?
Görünüyor. Her şey görünüyor.
Komple her yer.
<laughs>
Her yerinde.
Ama bu yola yani yazık şu motora.
Kandıralım motoru ya.
Ya siktir git. De siktir la.
Aga bunu var ya soyacağım bir gün soyacağım.
Fazla konuşma diyor bak. <laughs> Duydun mu?
Duydum. Hatırladım. Cümleni.
Abi geriye yaslıyor yani.
Tabii canım. İki kişi de. Kötü ağrı ya.
Moruk, bizim GS'lerle gittiğini düşünsene burayı. İki tane GS 1250.
Bunu hissetmezsin bile şunların hiçbirini. Hiçbirini hissetmezsin. Dümdüz yoluna bakarsın.
Çok konforludur bence.
Ya tabii ki.
Abi onunla köye gideceksin Hamza.
Tabii canım.
Yarı arazi, yarı şeyle yol lastiği. Yaylaya gideceksin amına.
Ne oluyor lan burada?
Ne bileyim abi ya.
Polis molis yoktur herhalde.
Burada bir yer.
Bura içme yeri herhalde ha?
Bilmiyorum.
Nereye geldik amına koyayım?
O tarz yani.
Burası neresi ya?
Abi.
Oğlum sen bizi nereye çıkaracaksın ya?
Nereden ya? Tamam abi tamam. Anladım orayı. Burada şeye gir.
Ya yeni mi hatırladın amına koyayım?
Burada şeye girmiştim moruk. <laughs> Bir tane tümsek gibi bir yer vardı. Oradan uçayım dedim. Soldan sağdan lan nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun?
Oğlum şurası değil mi?
Yok mu bak? Tamam.
Ulan kestirmeyi nasıl yaptım?
Soldan soldan soldan.
Ha?
Harika.
Oğlum biz bu kadar şeyli yol gel... Ya biz niye bildiğimiz yoldan gitmedik ya?
Ne bileyim oğlum.
Ya ne bileyim amına koyayım ya.
Yok dik ona bak. Çakal lan.
Lan.
Bunları yaksana ya.
Çakkal oğlu çakkal. Götünden kapsa şimdi.
Bırak lan.
Yarak yapma. Vahşi hayvan amına. Kedi mi bu amına koyayım?
Evet, tutku veririz.
Fino mu bu amına koyayım?
Tutku veririz, tutku. O ne lan? Kaplumbağa mı lan o? Ne lan o? Poşet dışarı.
Oğlum arkamızdan araba geliyor lan.
Aynen ya. Aa tamam işte doğru yolda gidiyoruz. Ne biçim şey?
Nereden? Soldan mı?
Soldan gösteriyor da şuna bir baksana ya.
He, soldan gösteriyor.
Alsana bir şunu.
Dur dur. Dur da. Allah. Moruk bangamı yiyeceğim ya.
Ne diyorsun?
<laughs> İnme lan. Yürü hadi gidiyoruz.
Baksana şuna be.
Oğlum tamam doğru solda. Araba nereden gitti?
Düzelt oğlum düzelt. Senin ekranını düzelt.
Araba nereden gitti? Soldan mı gitti?
Sağdan gitti araba.
Oğlum sağdan yol yok ki.
Bassana şunu düzelsin ekranı ya.
Sağdan yol yok lan, şuradan gitti.
E sağdan çıktı adam.
Yanlış çıktı ya da yer arıyor.
Nasıl ya? Bak ya.
Oğlum navigasyonun gösterdiği bu.
Kafam yanıyor.
Oğlum köpek gibi ne soluyorsun lan? <laughs> Kulağımın dibinde.
Orada bir şey var bak solda. Gördün mü?
Bak bak. Gölge amına koyayım.
Ağaçmış lan. Tamam gel.
Oğlum gece gece bizi nerelere soktun ya.
Ne bileyim oğlum ben de.
Oğlum manyak mısın? Ne işimiz var bizim burada ya?
Lan manyak mısın lan sen? Oğlum benzin var.
Aha.
Aa köpek lan.
Köpek.
Köpek var.
Oğlum nasıl bir yol? <laughs> Mustafa.
Adam olmaz sen oğlum nereye giriyor? Stop etme, stop etme, stop etme. Stop etme. Yürü biraz ya.
Oğlum yol düz olsa yürüyeceğim. Su mu akıyor lan?
Nasıl lan?
Yandan.
Şey yok bak.
Rüzgar sesi o zaman.
Rüzgar sesi ne olacak bak. Duyamazsın sesini olsun. Bütün canganın kokusu burnuma geldi. Ağzıma girdi ya.
<laughs>
Açtığından beri var ya burnumda ağzımda ya.
Sen de yemiş oldun işte.
O ne lan?
Oğlum poşet, kağıt, kürek. O parlayan ne?
Parlayan sevdanın ateşi.
Ne lan o?
Ne bileyim bira şişesi ne olacak ya? Abi bu reklamı. Sarı bu.
Esnaf işi. <laughs> Sanayici bir adam dükkanı kapatıp gelip bira içmiş işte.
Aa, aa, aa.
<laughs> Ya Mustafa biz neredeyiz? Bağıracağım imdat diye. <laughs>
Hayır. Aga ne bileyim ben, gidiyorsun işte şey. Oo.
Oğlum motor geziyor.
Aa.
Ulan bir de gidemiyorum da.
Evet.
Niye?
Lütfen kaçmak durumunda kaldım. Çok öğrenmeyi şartlar lazım. Boğazım düğümlendi.
Anamızı sıktın Romanya'ya getirdin sen bizi. <laughs> Biliyor musun onu? Ha? <laughs> Anamızı sıktın Yunanistan'a getirdin sen bizi.
Şey İsmail abi.
<laughs> Oğlum bunları yükleme ha. Çekiyor mu?
Ne yüklemeyeceğim ya?
Yükleme oğlum ya.
Allah Allah.
Allah yükleme ya.
Ben yükleyeceğim kardeşim.
Ya yükleme, telif atarım amına koyayım.
İstersen mahkemeye verebilirsin.
Tamam telif atarım.
Hiç problem değil.
Ben varım amına koyayım.
Hiç problem değil.
Bak telif yersin.
İyiyim abi. Senden iyiyim güzel.
Atma oğlum ya.
Gel izle. <laughs>
Ya neyini izleyeceğiz? Baksana şu hale amına koyacağım şimdi. Ya oğlum kulağıma amına koyayım ya. Bütün nefesini duyuyorum ya.
Aga ne yapayım? Sarılmak durumundayım şu anda.
Sapık mısın lan sen?
<laughs> Çukurlara giriyorsun bana diyorsun bir de.
Polis misin lan sen?
Sen giriyorsun lan çukurlara bana.
Oğlum bizim yolumuzu var ya. Bir yarım saat uzattın Mustafa.
Aga ne bileyim.
Ya daha ana yola çık. Ya oğlum bildiğin yoldan gideceksin ya. Bu her zaman kuraldır. Bir de ormanda hele 2x kuraldır. Ormandasın, bilmediğin yola sapıyorsun.
Oğlum biz Ayazağa'na mı çıktık lan?
Aha şuraya bak. Yol asfaltlandı. Nereye çıktı?
Biz Ayazağa'na mı çıktık lan yoksa? Dursana şu kaskları takalım. Dur dur.
Dur oğlum yokuşta amına koyayım. Oğlum bunlar ne lan? Doğrusu amına koyayım. Mustafa biz nereye geldik ya?
Aga bilmiyorum.
Bir
Aga mafya.
tırcı alıp sikmesin bizi amına koyayım.
Aga.
<laughs> Oğlum ellerim dondu lan bir anda.
Aga mafya. Aha. Ya oğlum soğuk çünkü. Oğlum nereye geldik lan? Ben burayı hatırlıyorum sanki ya.
Oğlum burada demirciler memirciler bizi hırsız sanarlar amına koyayım.
Tamam buradan devam et.
Bizi net hırsız sanarlar.
Normal moruk.
Bir arkamızdan ateş etmesin amına koyayım.
Aga. Yol arıyoruz ya.
Ya ağzının bütün kokusunu bana getirdi.
Ya ay sikeceğim ağzını senin de ya.
Dur ya şurada bir. Dur şurada dur.
Bu ne oğlum? Köprü mü burası?
İleride dur, köprüde dur.
Ne düştü lan?
Bilmiyorum.
Oğlum anahtar düştü lan sanki.
Dön dedim.
Sesi duydun mu?
Gel bakayım.
Benden bir şey düşmüş olabilir.
Işık yok ışık. Bunu nasıl yakacağım oğlum? İşlemiyor ki elim ya. Dur bakayım. Nasıl indiriyoruz lan bunu? Ha. Ay senin telefonun ya. Şunu al ya.
Ne ya?
Göremedim oğlum bir şey.
Oğlum bir şey düştü sanki ya.
Ya. Çevirmedim ki şu telefonu bir tutsana.
Dur tutuyorum.
Heh.
Burası niye öyle değil? Ya Mustafa çok ters götürüyor. Sağ Maslak'tan çıkacağız.
Hı?
Ne tarafa baktın ha? Sağ Ayazağı'ndan çıkacağız yukarıdan. Yok yere var ya.
Hı hı.
Yolu biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Ne vardı lan orada?
Oğlum korkak. Nerede?
Görmedim ki. Şimdi atlarlar matlarlar.
Sen yolu biliyor musun?
Allah'ım insan. Bilmiyorum ki. Oğlum geldik işte ya.